Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün erik yapıyorum. Erik suyu yapacağım kış için ama böyle sulu değil de çok koyu kıvamlı yapacağım. Kışın suyunu koyacağım. Şöyle burada 4 kilo eriğim var. 2 çeşit erik aldım. Çekirdeklerini ayıkladım. Böyle daha kolay bir robottan çekeceğiz. Hemen bunu da böyle çekirdeklerini yıkadım. Aldıktan sonra iyice yıkamıştım. Süzüldü. Çok lezzetli, deneyenler bilir. Bu erik suyu çok güzel oluyor. Şimdi sadece bir bardak su koyacağım. O da dibi tutmasın diye. Erikler daha kuru, çok sulanmadı. Ocağımıza alıyoruz. Kısık ateşte karıştıracağım sürekli dibi tutmasın diye. Kaynamaya başladı. Şöyle sık sık karıştırıyorum dibi tutmasın diye. Biraz daha pişireceğiz. Olmak üzere şekerini veriyorum. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdilik 2 bardak koydum. Tadına bakacağım. Robottan çekeceğim. İyice robottan çektim, bakın görmeniz için şöyle pütürsüz bir kıvam aldı. Bir bardak daha toz şeker. Toplamda 3 bardak, 3 kilo 4 kilo kadar eriğim vardı. Yediğiniz zaman da ekleme yapabilirsiniz. Artık katmayacağım. Tabi tamamen damak tadınıza da bağlı. Bu erikleri de tatlı zaten. Hani çok şeker almıyor. Evet, şöyle ufak ufak şişelerim var. Bize yeter. Yaklaşık 6 bardak çıkacaktır bunu sulandırdığımızda. Çünkü bu kaldıkça da koyulaşıyor bu erik. Deneyenler bilir. Normal hali bile böyle kaynar kaynar çizgisine kadar dolduruyorum. Siliyorum. Kapağımı kapatıyorum. Şöyle iyice sıkıldığından emin olduktan sonra şöyle kapağımızı ters çevirip bırakıyoruz. Hepsini aynı şekil yapacağım. Şöyle irili ufaklı birkaç şişemi doldurdum. Bir tane de büyük boy yaptım. Bir misafir falan gelirse bunu da öyle ayarlarız. Böyle bu şekilde şişelerimi de değerlendirdim. Elimde olan şişelerle. Siz isterseniz böyle büyük boy da yapabilirsiniz. İsterseniz böyle ufak boy yaparsanız ama mutlaka deneyin. Gerçekten çok lezzetli bir erik suyu oluyor. Bir de hem de böyle çok yerde kaplamıyor. Kışın sulandırın, bol bol tüketin. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sormak istediğin sorular olursa sorabilirsiniz.
Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.